Ne haber? Hepinize yeni videomda selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız en son bir anahtar bulup asansöre binmiştik ve asansör bizi laboratuvara götürmüştü. Buzlu muzlu bir yerde galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım, umarım güzel bir videodur. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videolara like atmayı, daha fazla böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka söyleyeceğim bir şey var. Ben bu 5 aylık süreçte bilgisayara format attım ve bu saç ne? Neyse boşver. 5 aylık süreçte ben bu bilgisayara format attım. Bilgisayarın normalde Outlast Türkçeydi ya, Türkçe altyazılıydı ya, her şey Türkçeydi ya. Gitti, bu bölüm İngilizce olacak. Yüksek ihtimalle bu bölümde son bölüm olacak. Bitecek 4. bölümde. Millet 30 bölümde bitirir. Ben 4 bölümde bitirdim yani. Çok bir şey değil. Çünkü ben bu oyunu daha önceden yani gördüğüm kadarıyla, hatırladığım kadarıyla oynadım yani. Yani çok da zorlanmadım. Bakalım son bölümde zorlanacak mı hiç bilmiyorum. Normalde bu bölüm kamerası olacaktı bu tipimden dolayı ama doğal halim olduğundan dolayı video çekmek istedim. Çok uzatmadan videoya geçelim. Evet, bakalım hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet. Rent to game. Bakalım güzel olur. Şu an biz böyle bir yerde kaldık. Kameramız en son kırılmıştı. Kayıt ne kadar olmuş? 1 saat 36 dakika olmuş. En son 1 saat 21-22 dakikalık bir bölüm çekmiştik. Kapı açık. Böyle bir yerdeyiz. Bayağı korkunç bir yer. Bu kim amına? Dekman. ADC miydi? Ben size sonra anlatırım. Ben size sonra anlatırım. Burası yine kırılmış. Bir yerde pil mi var? Bu ne oğlum? Ha, oğlum çok korkunç gözüküyor ama. A blok. Operating Engine Chambers. Operating Engine Chambers. Engine motor Valorant'taki Chambers. Daha bir sikim bilgi veremem size. İngilizcem yok çünkü. <laughs> Bu kim amına koyayım?
Ben iş başvurusu yapmak için gelmiştim ama burada pil var mı? Kamera var, pil yok ya. Pil lazım, pil. Pili sayısını düşürmüşler bu arada. 5 tane pilimiz var. 2 tane pilimiz var ama. Burada çok pile ihtiyaç yok ama çünkü oyun aydınlık burası. İlaçlar falan var. Bu ne antidepresan ne? Ne bu? Bir dakika. Ne bu? Medik kas kat kat kat. Bir saniye. Kablo takılıyor da. Dur. Dur. Siktir git. Arkada var falan. Heh. Ih. Burada ne var? Oo, kan banyosu. Kan banyosu. Oo, dalak böbrek. <laughs> Bu kim amına koyayım? Aa, döküman. J dedi mi? Ben size Project Walrider diyor. Ben size sonra anlatırım. Ben size sonra anlatırım. Delivery Ethics diyor. Delivery benim bildiğim delivery ise garajdan bahsediyor herhalde. Ne garajı ama? Burada arkada bir şey çık. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. A blok. Oyun grafikleri çok garip ya. Gidelim işte ya. Çıkış orada. Kapı var orada ya. Gidelim işte. Orada bir giriş var bak. Tam şurada bak. Sola gideceğim. Ha! Ha! Geliyor. Bir şey geliyor. No escape. Daha önce oynamadım bu arada. Duvardan duvara, duvardan duvara. Yukarıda atsana. Oo, içine girdi. Oo. Fatality. Fatality attı amına koyayım. Ih. Oha. Oha. İyiymiş. İyiymiş. İyiymiş, iyi. Biz bu tarafa gitmiyoruz oğlum. Ha, kapalıymış. İstesek de oğlum neredeyim ben amına koyayım? Yok yok boş ver. Geri gidiyoruz o zaman. <laughs> Ih. Dalak böbrek. Kral nereden gidiyoruz ya?
Over here, please.
Buraya geldik ya. Ha, burası açılmış.
Late.
Sanki bu kim amına koyayım?
I know. I'm supposed to be dead.
Biliyorum biliyorum. I supposed to be dead diyor.
No, no such luck.
I'm older. Ben yaşlıyım diyor.
Older than 6 months now.
Bir şey anlamıyorum. Ben size sonra anlatırım.
The only one left
Şunu kayda alalım ya. Ha, ama pil bitiyor ki. Biraz al.
He takes care of me. He may think I'm his father.
Şöyle etraf falan alalım. Silah. Oo.
He certainly loves me, poor idiot.
Bu ne?
Do you know what this symbol represents?
Evet abi.
It warns of a nanohazard.
Evet.
Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered my research workaround.
Bu herhalde yıllardır burada. Yıllardır.
Turning the cells in the human body into nanofactories.
Kapı.
It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic connection, we engineered the precise molecules necessary.
Açılmıyor mu kapı? Kapı. Abi yanına geleyim ya. Birlikte yaşayalım ya. Abi sen neyle besleniyorsun?
Mind the body.
Sana kim yemek veriyor? Ben nasıl ölmedim burada açlıktan? Ben sorgularım böyle şeyleri. Kimse kusura bakmasın.
Went wrong to think we could control it.
Onun sesi fazla geliyor lan sanki.
Produce madmen to make something so strong.
Neyse konuşmayayım ben. Sanki anlıyorsunuz ama.
You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia.
Böyle mi olmuş abi?
Have to undo what I've done.
Bunu düzeltmişler. O ya.
No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
You must kill him diyor. Find Billy laboratuvar. Ih. Açıldı. Hemen kapı açıldı. Oo. Ama hareket etti. Ha. Uuu. Selamun aleyküm. A pil. Lazım. Allah lazım. Bura nere? Bu ne? Dalak böbrek her yerde. Iıı, midem bulandı amına koyayım ya. Burada kapı varmış lan. Ha, oradan girdik buradan çıktık. İyiymiş. Şimdi sağ mı sol mu? Hadi siz karar verin. Bence sol. Aga bura nere amına koyayım?
Bilmiyorum. Yalan söyledim. Nereye gideceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Buradan mı lan acaba? Ih. Nereden gideceğiz ki? Şuradaki pili alayım ben. Burası mı? Yok. Kanka nereden? Nereden oğlum? Bizim içimize giriyor ya. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Nereden? Adam orada pusuya yatmış. Kolun da çok korkunç ya. Abi nereden gideceğiz ya? Geri al beni. Bura nereye ama? Adamın geldiği taraftan mı? Yo buradan. Ha ha. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Oh save aldı çok şükür. Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas müstakim sıratal lezîne en'amte. Ya bağırmayın artık. Kulağımın dibinde bağırmayın artık. Aman tanrım. Bu ne oğlum? Pili var mı? Pili var mı? Pil pil. Pil pil. Pil var mı pil? Bak kamera var, pil yok. Kafayı yiyeceğim. Turn off the village for life. Ne? Anlamadım hiçbir şey. Bu ne oğlum? Kayın banyosu. Dayı selamünaleyküm ya. Çok geçmiş olsun. <laughs> Sen kimsin amına koyayım? Bu da ne izletiyorlar böyle? Bas bakayım.
Ha öyle mi olmuş? Peki. Bak şimdi. Bak. İlk önce oraya gideceğiz. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Ama nerede ne yapacağımızı hatırlamıyorum. Walrider gelmiyor şu an. Bir kere gelecek o zaman. Çek buraya, çek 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 çek. Oğlum video 14 dakika oldu ana. Sikim. Bunun içinde insan falan mı koyuyorsunuz bunu oğlum? Walrider'ın nerede geldiğini hatırlamıyorum. Yemin ederim. Oraya girmeyecek miydik lan? Bura nere amına? Bunu açıyoruz. Bunu hatırlıyorum. Sonra buradan aşağı. Nereden atlıyorduk lan? Buradan bir yerden aşağı atlıyorduk ama. Şurasıydı. Tüh. Değilmiş. Gelme artık. Amına koydum bu çocuğu, gelme. Sürekli bir koşturma içerisindeyiz ya. Biz kimden kaçıyoruz? Onu bile bilmiyorum. Korkudan nereye gideceğimi buldum amına koyayım. Çekil. Başım döndü anasını sikeyim. Allah. Gitmiyor amına koyayım. Allah. <clears throat> Display life projects falan diyor. Nereden orospu çocuğu? Ha. Merdiveni güzel yapacağız. Yapamadık. Atlasan orospu çocuğu. Atlamıyor. Yani böyle uğraştıracak bizi değil mi? Ha buradan geri mi şimdi? En sevdiğim ya. Save aldı, sorun yok. Buradan karşıya atlayacağız diye tahmin ediyorum.
Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Ne oluyor amına koyayım? Oyuna drop girdi şu an. Kasma lan. İçimizde mi şu an bizim? O kasma lan, dur. Lan dur. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Kral oyun kasıyor. Neden kasıyormuş biliyor musunuz mu? Bir saniye. Halledeceğim. Bir saniye. Şimdi kasmaz. Bilgisayarın şarjı bitti de. Şimdi kasmayacak, iyi izle. Bilgisayarın pili azalmış. Bakayım. Nerede bu orospu çocuğu? Burada bu. Bas. Aha yapıştırdı bizi. Aha. Aha. Duvardan duvara bizi fırlatıyor şu an. Hala kamera peşindeyiz ya. Hala kamera peşindeyiz. Hocam bu ne ya? İçimize mi girecek? İçimize girdi. Evet. Yok ettik şu an bunu. Sistemin anasını... Get out şuraya bir çek ya. Ben gidiyorum şurada. <laughs> Şaka. Evet. Hadi lan. Kalk bir parmağımızı. Oh.
Sakallar da uzamış.
God in Himmel. You have become the host. Jesus God, what is that thing? Get it? Fall back! Fall back!
Abi Walrider'da nasılsınız? Walrider'da sizi vurdular ya, Walrider'da çok iyi gösteri. Mükemmel gösteri. Evet. YouTube kanalımızda bitirdiğimiz ikinci serilerden bir tanesi oldu arkadaşlar. Buraya kadar destekleyen, izleyen arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Başka oyunlarda görüşmek üzere dileğiyle. Bu oyun için benim için sürekli hayatım boyunca korktuğum ve bu oyunu hiçbir zaman oynayamadığım bir oyundu. Ve tabii yaş ilerledikçe artık bazı şeylerin farkına vardığınız ve bazı şeyleri anladığınız zamanlar yaşıyorsunuz. Hiçbir zaman ben burada motivasyon konuşması falan yapmayacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize bakın. Hala kanalıysanız kanala abone olmayı, beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu stresten sonra ben gidip bir Minecraft bölümü çekerim arkadaşlar. Görüşmek üzere dileğiyle. Ben kameraya bakayım artık. Amına koyayım. Yan tarafta kendimi görüyorum da şurada bak iki tane bölüm var. Birinde giriş var, birinde video var. Neyse efendim.